Hep uyandık, siperlere dayandık.
Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Halıyı şuraya serin. Yerleştirin lan. Her şeyi ben mi söyleyeceğim işte. Hadi. Buzdolabından sen sorumlusun. Sen de çayımdan yemeğimden. Sen de temizliğe bakacaksın. Höst lan, yuh lan. Koskoca Nazif çayını kendi alıyor lan. Siz de aval aval bakıyorsunuz lan.
Sağ ol Remzi. Elimiz ayağımız tutuyor çok şükür. Evlat,
Bana bir çay verin lan.
Emrin olur ağam. Biraz hasbihal edelim seninle.
Edelim abi.
Hepiniz dizilin bakalım. Diyeceklerim var. Oh. Bundan böyle bu koğuşta ağalık makamı benden sorulur. Diyeceklerimden çıkmazsanız, ağanızı hoş tutarsanız ben de sizi hoş tutarım. İçeride, dışarıda her türlü kol kanat gererim. Bundan böyle hepiniz benden sorulursunuz. Anlaşıldı mı? Dağılın.
Ali'yi görüyorsun değil mi?
Dalyan'dan üç beş kuruş para koparırım diye hepsi emre girmeye, kul köle olmaya hazır.
Kızılacak bir şey yok bunda. Meydancı buradan kazandığı üç beş kuruşu karısına gönderiyor. Remzi dışarıda kimsesi yok. Burada kantin masrafı var, sabunu var, atleti var, içliği var. Akif dersen
Onun olayı paso tütün.
ciğerine kastı var.
Evet. Faruk gitti, Dalyan geldi. Hepsi bulur yolunu bir şekilde ağaları sayesinde.
Biz başka bir yol göstereceğiz onlara. Bir tek Allah'larına kulluk edecekler. Kimsenin önünde el pençe divan durmayacaklar.